senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp aşkın en onulmazından koparıp bir toz bulutu gibi savuran yüreğime aa ah, uzatma dünya sürgünümü benim bütün şiirlerde söylediğim sensin suna dedimse sen leyla dedimse sensin seni saklamak için görüntülerinden faydalandım salomenin bel kısım boşunaydı saklamaya çalışmam öylesine aşikarsın bellisin. Kuşlar uçar. Senin gönlünü taklit için ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini sevgili, en sevgili, ey sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da, vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili. Ey sevgili ey sevgili uzatma dünya sürgünü böyle